İlk maç ilk win geldi mi? Geldi bence. Oha! 3 kişi bir odanın içerisinde. Dünyanın en tehlikeli maddesi bence kanca olmalı. Süpermiş kanka. Oha, bir ilk gelden yargı dağıtıyor. Vallahi bugün bir modumdayım herhalde. Haydi bakalım ne var burada? Vereceğim bana. Tamam, çok güzel. Çok güzel. Tamam, hiç sorun yok. Alma, yerden otomatik loot'la bir şey alınca bak patlıyor. Oğlum, oğlum. Ne oluyor lan? Can basmam lazım hızlıca. Uzaklarda da varlar. Kilim çalındı mı? Çalınmamış. Alamadım çili. Çili ama. Kili değil.
Of ya, çili alamadım.
Şöyle bir şey denemem lazım. M4 mermisi yok ki bunun, var mı? Yok, mermi yok. Barış baba bir saniye durur musun? Ufak bir sorunum var. O adamı lootlarken şuradaki adam bana bakacak. Diyecektim ki tamam, bakmayacak artık. Hemen altıma bakmam lazım. Oo, burada bayağı dönüştürülecek bir tane şey var. Doha bir ilk elden yargı dağıtıyor. Vallahi bugün bir modumdayım herhalde.
İşte bu.
Tamam. Hadi ver. Allah seni.
Hasbinallah.
Evet. Evet.
Kendini hiç göstermezsen olmaz ama yani bir sıkıntı olur. Şunu atalım, şunu atalım, şunu atalım. M4'ü bana geri ver. İkisini de yanlışlıkla geri aldım. Olsun. Olsun, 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 olsun. Hiç problem yok. Hiç problem yok. Hiç sorun yok. M24'ü almak istiyorum. Tek hedefim M24 şu anda. Bir de scope bulursam güzel olacak. 2x'ten nefret ediyorum. Bir dönüşümlük bir şey bulamadık. Bir de şimdi daha yeni kaskımı buldum. O da beni biraz üzdü. Bu zamana kadar kaskım yokmuş. Şeyden M762'den bir tane headshot yeseydim direkt ölüyormuşum abi. Abi hadi gel arama. Hadi lütfen. Verme ya. Tamam verme Allah seni. Verme ya. Gerçekten.
Yoruldum biliyor musun?
Şurayı da açayım ben. Lazer mi o? Lazer harbiden. Sağımda ayak sesi mi duydum? Aynen. Şuradan köşeden çarptıracağım. Oha! Oha! 3 kişi bir odanın içerisinde grup şey mi yapıyorsunuz? Tövbe. Tövbe estağfurullah, Ramazan Ramazan ya.
Tövbe estağfirullah.
Sadece bir tane çocuğun ayak sesini duyuyorum. Geriye kalanların hepsi oturmuş 3 kişi içeride. Ve o kadar da köşelerin hepsine bomba da attım. Molotof da attım. Helal olsun bu arada, gene hiç kimseyi düşüremedim. Orta taraflar açıldı. Oto. Kafalığındaki kurttan anladım. Oo, lazer alabilirdim, almadım ama. Orada bile 5 kişi var. Şaşkınım lan bu arada. Harbiden nasıl bu kadar fazla oluyorlar? Hayret edilesi. Bana şu şeyi verirsen, kancayı.
Ananı s**eyim, böyle bir şey yok.
Seni öperim, seni yalarım ya.
Tepemde adam. Abi bu kanca çok fena bir şey gerçekten. Dünyanın en tehlikeli maddesi bence kanca olmalı. Sniper var mı sniper? Groza'yı almayacağım. M24 falan filan. Şunu atabiliriz. Bombalar kalsın. Öbürü de kalsın. Bir bakalım şu tepeye ne bırakmışlar. Sakin ol cano. Canımı basacağım şimdi. Görmeyen bir düşman pıt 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 yaptı ve şu anda pıt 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 yapmıyor.
Pıt pıt pıt.
Allah Allah. Neden ki ne? Arkadaşlar neden olabilir ya acaba? Sebebini bilen var mı? Allah Allah. Bir de orada buggy var. Sebebi ne ki acaba? Seni ghost. Tövbe. Küfür etmeyeceğim ya. Küfür etmeyeceğim. Yazık günah. Belki ghost falan değildir yani. Öyle denk gelmiştir hani. Olabilir yani. Biliyorsun böyle denk gelmelere biz alışığız. Belki denk gelmiştir aslında, ghost most değildir yani şimdi.
Tabii canım.
Kendi lootundaki M24'ü al. Haklısın. Ama ben para babası olduğum için gidip kendi paramla satın alacağım.
Cebinde para mı var lan köpek?
Ben ilk başta bu drop'u kesersem çok daha iyi olur. Bence. Arkadaşlar sanki biz burada yokmuşuz gibi davranalım, olur mu? Oğlum ben o zamana kadar drop'u alır gelirdim, öyle tekrar pusardım ya. Dur bakayım. Kesin gideceğim, adamlar basacak var biliyor musun? AVM mi? Yok. Gerek yok. Selamünaleyküm kardeşim. Ben para babasıyım. O yüzden şunu almak istiyorum. Tamam, süper. Harika. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Şuradan da şu mermiyi ver. M4'ümüzün her şeyini attık lan buraya neredeyse. Birazcık daha param olaydı da 8 alaydım. Ona param yetmedi. Evet para babasıyım dedim ama ona param yetmedi. Aha adam gördüm, adam gördüm, adam gördüm.
Korktum. Mal gibi oynadım. Mal gibi oynadım. Mal gibi oynadım. Çok kötü oynadım. Çok kötü oynadım. Çok kötü oynadım. Çok kötü oynadım. Normalde arabanın arka koltuğuna geçip indiğimde arabanın sağ tarafında, yani buggy'nin sağında inmem gerekiyordu. Arabanın arka koltuğuna geçme tuşuna basamadım. Ya da bastım ya da işlemedi. İkisinden bir tanesi. Adamın kucağına inmiş oldum. O kötü oldu. O hatayı bir daha yapmamam lazım. Gerçi hata değil de tuş basmama sorunu. Olsun, gene de yapmamam lazım. Teşekkürler. Alan köprünün karşısında. Wow. Alan köprünün karşısında. Okey. O zaman Galata'da bir şeyler var mı? Çıtırdan. Alanın öbür tarafına mı gitsem diyecektim. Yani köprünün diğer tarafına mı gitseydim, orası kapanacak diye de. Aha. Aha, aha, aha. Nereden geldi o ateş? Dağların eteklerinden geldi. Bence, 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 bence. Oğlum Galata'da hani kimse yoktu ya?
Ya yalancının a**ına koyayım ya.
Şimdi bok yoluna gidiyorduk valla. Galata'da kimse yoktu. Şimdi de Galata renderlamıyor. Lan hepsi oturup pustuğu için dibinden geçiyorsun. Ayak sesi zaten vermiyorlar dibinden geçince. Sen uzaklaştığını görünce bakıyor yayından. He uzaklaştı, bir ateş edeyim. Tık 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 yapıyorlar. Sonra geri dönmek durumunda kalıyorsun. Oğlum Galata Kulesi'ni bile renderlamıyor lan şu anda tabletim. Niye acaba? Normalde renderlıyor. Kuleyi renderlamıyor şu anda. Araba bulmam lazım. Yayında fazla bir gecikme olmadığı için Ghostçu agalar atlayabilir üstümüze. Beni ilk öldüren adam hala hayatta. O 3 tane pusucu arkadaşıyla. Hatırlıyorsunuz ki bir odanın içerisinde 3 kişi pusup benim korkmama sebep olmuşlardı. Onlar hala hayatta. Onun farkına vardık. Oyun alanı suya mı atacak acaba? Abi ne olur bir tane araba verin ya.
Nasıl bir şey yapacağımı bilmiyorum. Emin olun bilmiyorum. Yayında olduğum için de ayrı bilmiyorum. That's a headshot machine. 8x'ler bilmem neler. Şamdanlar gümüşler. Gerçekten bu şey mi yaptınız lan? Oğlum bu arabayı sürelim diye gidip iki tekeri patlak arabayı mı aldınız? Tamam o zaman hadi bu arabayı sürelim. Önümdeki benzinlikte düşmanlar var. Köprünün olduğu yerde düşmanlar var. Ben de benzinlikteki adam bana sıkıp bunu patlatmasın diye şöyle bir dolanıyorum. Uh-oh. Oğlum buradan benzini bir tık araba daha hızlı gidiyor. İyi tamam süper. Allah razı olsun. Şu an herhangi bir köprüden falan filan geçemem. Red Zone'a mı öldü birileri? Umarım o Red Zone'a değil de araç patlamasına falan ölünmüştür. Aa şurada bir tekne patlamış. Orta taraf alınmış büyük ihtimalle. Bizi üzecek bir haberim var. Sıçmış olabilme ihtimalimiz çok yüksek. Köprüye karşıya geçemem. Tarafta olabilir. O kadar temkinli oynamam gerekiyor ki.
Their vehicle is smoking!
Ve benim patlamam ölmedi mi bunlar? Süper. Süpermiş kanka. Arabayı ben patlatıyorum ama patlamaya ölünmüyor değil mi? Yani ölünüyor da. Hani şeye ölünüyor. Harikaymış kanka bu. Ben çok sevdim bunu bu arada. Ben çok sevdim bu işi. Bu nasıl oldu ya? Sağımdaki eleman da var. Onu da vurmam lazım. Kaç metre?
Marked a location.
Öldüm ben bu arada ya. Karşıya geçemem herhalde. Çok zor.
Karşıya doğru yüzmeye başlayacağım ve büyük ihtimalle arkamdaki adamların killleri de gitmiş olacak, kaybolacak. Bir kişiyi arkada bırakıp kanka o adam da oradan geçecek deyip bana mı yaptınız yani bunu gerçekten mi? Adamın nerede yüzdüğünü bile görüyorum lan. Nefes al, yat. Nefes al, yat. Ben patladım büyük ihtimalle. Pompa ke. Diğer düşmanların nerede olduğunu görüyorum. Tam önümde de var. Solumdaki agalar çıktı. İlk defa yüzmeli bir oyundayım ya. Ulan köprüden motorla geçmedik buradan. Bak, önündeki ağacın arkasında şu an peek atarak bakmaya çalışıyor. Burada da agalar var. Hallederiz o agaları da. Bizim tek sorunumuz karşıya yüzüp geçebilmekte olmalı. Alan da geliyor hala. 162 metre. Tamam, orada biri var. Tepede birisi var. Ben büyük ihtimalle çıkana kadar zaten üstüme doğru, benim üstüme doğru da koşmaya başlayacaklardır. Bütün killer gidiyor gibi düşünebilirsiniz şu anda. İlk maç ilk win geldi mi? Geldi bence. 6'yı 3'e çekmem lazım ya da 6 ile sprey atacağım, ikisinden bir tanesi. Oo, şeyin en tepesinde var bir tane. Yere yattı şu anda. Görme beni, görme beni, görme beni. Görme beni kanka, boş ver ya. Ben normal bir insanım hadi. Arkadaşlar yaklaşık 3,5 dakikadır süren fight'ımızın sonuna geldik. Bir şey çekmem lazım bunu. Tepemdeki adam bakarsa yandık. Mermim yok. 5.56 mermim yok. Dikkatli oynamam lazım. Kanka ya arkadaşını kaldıracaksın ya üstüme koşacaksın. İkisinden bir tanesi. Your choice.
Oo. Your choice. Aa, arkamdaki adamı vurdunuz mu? Tamam, süper. Bin. Bin geldi. Tamam, süper abi. Harika. Üzerimizdeki laneti atmış mıyız? Atmışız. Yaklaşık 3,5 dakikadır yüzüp 3,5 dakikalık yüzme mesafesinden sonra gelen harikuladenin de fevkinde olan bir win ile bu maçı finishini yapmış bulunuyoruz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.